5 Aralık Kadına Seçme ve Seçilme Hakkını kutlamak amacıyla TÜRK KADINLAR BİRLİĞİ Fethiye Şubesi tarafından program düzenlendi. Beşkaza Meydanı'nda düzenlenen programda çelenk sunma töreni gerçekleştirildi.
O benim kollarım, bacaklarım, başımdır. Yavrum, annem, karım, kız kardeşim, hayat arkadaşımdır. Kadınların siyasi haklarına kavuştuğu, seçme ve seçilme hakkını kazandığı tarih. 1934 yılında bu hakkı biz kadınlara veren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha minnetle, saygıyla, özlemle ve rahmetle anıyoruz.
Akabinde TÜRK KADINLAR BİRLİĞİ Fethiye Şubesi Başkanı Candan Özdemir tarafından basın açıklaması yapıldı.
Kadının seçme ve seçilme hakkının kazanmasının yıl dönümü için toplanmış bulunmaktayız. Bu hakları Türk kadınına sağlayan Ulu Önder Atatürk'e minnet duyuyoruz, saygıyla anıyoruz. 5 Aralık Türkiye Cumhuriyeti inkılaplarından Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının kazanıldığı bir gündür. Anadolu topraklarında Cumhuriyet öncesinde Fatma Aliye yaşadığı dönemde kadın hakları için savaşmış, ışık tutmuş öncü bir kadın olarak tarihe geçmiştir. 1924 senesinde kurulan Türk Kadınlar Birliği derneğimizin kurucusu Nezihe Muhittin ve Halide Edip Adıvar gibi kadınlarımızın kadın hakları ile çok yoğun çalışmalar yapmıştır. Kadınlarımız savaşlarda cepheye giden erkeklerin yerine işçi, memur kadrolarında çalışmış, cephe ve cephe gerisinde önemli görevler üstlenmiştir. Atatürk'ün yanı sıra Türk erkeklerinin ve kadınların yoğun çabaları ile Türk kadınının seçme ve seçilme hakkını kazanmışlardır. 5 Aralık bize, Türk kadınına aittir.